Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, şimdi Güneş Burcu, Ay Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım toplaşabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, burada free hizmet verdiğimizi unutmayınız YouTube platformu üzerinden. Abone olmak ve beğeni butonuna tıklamak ücretli değil. Sadece katıl butonundan üye olarak e, ücretli üye olabiliyorsunuz veya e, teşekkürler butonu var. Bu kanala destek olmak istiyorsanız o teşekkürler butonundan bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirsiniz. Onun dışında lütfen şu alma verme dengesini sağlamak için burada sunulan hizmetin karşılığını da bir tıkla göstermenizi <clears throat> rica ediyorum. Evet, abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız ve beğeni butonuna tıklamayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Evet, şimdi gelelim İkizler Burcu arkadaşlarımın Nisan iki bin yirmi beş tarot yorumuna. Bakalım Nisan iki bin yirmi beş İkizler Burcu için ne gösterecek enerjiler? Evet, İkizler Burcu için Nisan iki bin yirmi beş bu ay İkizler Burcu arkadaşlarımız için ne söyleyebiliriz? Enerjiler nasıl akıyor? Evet, geldi bir tane. Evet, birinci kartımız gelmişti zaten. Oo, para şövalyesi. Parayla ilgili güzel fırsatlar görüyorum. <clears throat> Aa, değnek dörtlüsü. Oh, sizi keyif içinde görüyorum sevgili ikizler arkadaşlarım. Bu bir tatil modu mu yoksa kabuğunuzu kırıp hayatın tadını çıkardığınız bir dönem mi? Yoksa evet, artık temeller sağlam bir iş üzerine, bir proje üzerine oturduğunuz, bu, bunun keyfini çıkardığınız bir dönem mi? Yoksa kiminizin söz, nişan, düğün veya bir yuva kurma gibi bir e, evet kutlama içine girdiğiniz bir dönem mi? Artık bu kişisine göre değişecektir. E, tekrar söyleyeyim, yükselen ve e, ay burçlarınızla ilgili videolara bakmayı da unutmayın. Ben yayınladıkça takip edin. Evet, burada bir çok çok olumlu enerjilerin e, sizi beklediğini görüyorum değnek dörtlüsüyle. Sanki bu ilkbahar e, enerjilerini de e, aksettiriyor gibi. Evet, e, Kuşlar uçup cıvıldadıkça doğa tekrar, evet, yeniden artık doğa kendine gelmeye başladıkça sizin de hayatınızda adeta ilkbaharı yaşıyormuş gibi, evet, güzel ve keyifli bir dönem içine girebileceğinizi görüyorum. Aa, kupa şövalyesi. Ay çok güzel. Bir şampanya patlatıyorsunuz bakın. <laughs> Orada da elinde gülü koklayan bir dişi enerji var. Eğer beni izleyen ikizler erkekleri ise bu bir romantik e, açılış olabilir. Evet, e, sanki romantik bir dönem sizi bekliyor. Bir şampanya patlatılıyor e, veya iş yaşamında bir şeyi kutlayacak olabilirsiniz. E, ve güzel yeni yaratıcı fırsatlar ya da sanatsal fırsatlar içine girecek olabilirsiniz. Kadın ikizler iseniz, <clears throat> kadın ikizler arkadaşlarım için de beyaz atlı şövalye ortaya çıkıyor gibi. Evet, hayata pembe gözlüklerle bakacağınız bir dönem görmekteyim. Baksanıza şu iki karta resmen. Evet, ikisi de hayatın tadını çıkardığınız. <laughs> Ne oluyor? Evet, güzel bir dönem var. İkizler arkadaşlarım maşallah diyelim. <clears throat> Ve ha, burada cozutmuş. Evet. Kılıç beşlisi. E, burada yalnız bir haşin veya düşmancıl bir enerji görüyorum. Dikkat edin. Özellikle romantik yaşamınızda sizi hazmedemeyecek e, veya e, size galebe çalmak isteyebilecek hasımlar, düşmanlara karşı tetikte olun derim. Birileriyle muhalif e, ortamlar içerisine girmeyin derim. Evet, e, biraz böyle hani <clears throat> ego savaşının ortaya çıkabileceği bir durum görmekteyim. Bu niye çıktı şimdi burada? Sırıttı vallahi bu kartların içinde. Neyse. İşte hayat hep dümdüz gitmiyor. İnişi çıkışı yokuşu da var. Ama bu illa dışınızda zuhur edecek bir şey değil. Belki hani kendi kafanızın karışıklığı ve kendi içinizdeki bazı paradoks düşüncelerin gerilim yaratması da olabilir. Bazılarınız için ise belli bir ilişki, özel ilişki içinde veya iş ortamıyla alakalı olarak, evet, biraz böyle hani belki belli bir piyasa içinde hani ego savaşının sürdüğü ve kimin kazanıp kimin kaybettiğinin belli olmadığı böyle bazı muhalif enerjiler var. Siz bu polemiklere veya bu ego tuzaklarına düşmeyin derim sevgili ikizler arkadaşlarım. Hani biraz böyle gerilimli, ve negatif diyebileceğimiz kişi ya da enerjiler ya da manipülatif e, kişi ya da enerjiler ki bunlar dış dünya etkileri de olabilir, okey. Evet, e, bunlarla kafanızı e, çok fazla yormayın derim. İkizler Burcu çünkü kafasını bir değil on bin mevzuyla yoran bir burç olabiliyor. Ee, onun için enerjinizi doğru rezerve ederseniz e, kimse de ne yapamaz, size galebe çalamaz, sizi e, yenemez sevgili ikizler arkadaşlarım. E, buna bir kart çekelim. Nedir bu? Evet, e, şu kupa şövalyesinin yanında geldi. <clears throat> Umarım hani kupa şövalyesi gibi birisiyle bir e, şey değildir. Yani çatışma değildir inşallah diyeyim. Ya da e, pembe renkli, pembe dünyalı bir evet romantik e, ilişkiyi umarım daha sonra e, arızaya bağlamıyordur diye umut edebilirim. <clears throat> Ama işte biraz size de bağlı sanki bu. Evet, yani manipülatif enerjiler içerisine girmemeniz ya da bazı manipülatif olabilecek kişi ya da durumlara izin vermemeniz gerekiyor bu noktada. Bu iş yaşamı veya sosyal ortamlar için de geçerli. Evet, bir tane şimdi kılıç beşlisine bir kart seçelim. Aha, geldi hemen fırlayıp. Evet, değnek yedilisi. Allah, değnek yedilisi bir mücadeleyi gösteriyor. <clears throat> Ama bu mücadelenin böyle çok yorucu ve yıpratıcı olması gerekmiyor. Burada anlaşıldı yani durum. Hani gerçekten sizin yaşayabileceğiniz mutluluk, huzur veya keyif, okey, veya kazanabileceğiniz başarılar karşısında belki size engel teşkil edebilecek muhalif enerjiler ya da sizinle aynı fikirde olmayan kişiler ya da sizi manipüle edebilecek tipler olabilir. Çevrenizde, iş çevrenizde veya siz farkında değilsinizdir. Arkanızdan hani ne bileyim atıp tutan tutanlar olabilir. Bu tuzaklara düşmeyin diyebilirim. <clears throat> Ama siz seçilmiş olansınız sevgili ikizler arkadaşlarım. Ee, sadece işte üçüncü kişilerin de müdahil olduğu durumlar ya da bazı rakiplerin söz konusu olduğunu söylüyor değnek yedilisi. Ee, burada e, sizin stratejik olmanız önemli. Evet. Yani şu iki kart resmen şey diye bağırıyor. Sakın tuzak, manipülatif tuzaklara düşmeyin. E, stratejik olun, akıllı olun diyor. Zaten İkizler Burcu akıl burcudur, zeka burcudur. Hani e, Dürtülerinize kapılmayıp e, zek zekanızı kullanırsanız e, ve önlemlerinizi baştan alırsanız herhangi bir konuda, işte para konusu, iş konusu, aşk konusu her neyse, okey. E, o zaman size kimse zarar veremeyecek. Sadece karşıdan bakmakla, kıskanmakla kalacaklar sevgili ikizler arkadaşlarım. <coughs> Evet, bir tane daha alasım geldi. Uuu, Queen of Cups, Kupa Kraliçesi. Evet. Gerçekten güzel, iyileştirici bir dönem var. Bir de hayatınızda etkin olan, evet, bir kupa kraliçesi, bir şifacı nitelikleri olan, e, sizi rahatlatabilecek ya da size şifa verebilecek olan, evet, bir dişi enerji görüyorum. Bu bir anne figürü de olabilir e, veya e, duygularınızı iyileştirecek ve size olumlu e, titreşimler, e, duygular e, verebilecek bir dişi enerji de olabilir. Ailenizden biri olabilir, arkadaş ortamından olabilir. Evet, bazılarınız için bir partner olabilir. Akrep, yengeç ya da balık burcundan olma ihtimali var. Ee, sevgili ikizler arkadaşlarım. Başka bir açıdan bakarsam eğer su elementi aldıysa ay burcunuz ya da yükselen burcunuz, o zaman bu sizin enerjinizde olabilir. Erkek kadın olmanız fark etmiyor burada. Evet, kral kraliçe cinsiyete çok takılmayalım. Yani e, duygularınızın iyileşeceği, şifalanacağı bir dönem var. Hani bütün artık e, bu e, gerilim yaratan enerjiler ya da kişiler e, biraz bana dış dünya gibi de geldi. Bunları kafaya takmayıp stratejik olursanız kendi, evet, huzurunuzun veya başarılarınızın, okey, enerjisine odaklanırsanız çok daha kolay çıkabilirsiniz o gerilim enerjilerinden. Ee, ve burada artık tahtınızda oturarak, evet, viskinizi yudumlayacak olabilirsiniz. Artık viski, bira, rakı her neyse. <laughs> Evet. Burada artık e, ne var? Yaratıcı bir enerji var. Özellikle bak hem şurada kupa şövalyesi çıktı. En sonunda şurada kupa kraliçesi geldi. Yani artık hani e, yaratıcılık konusunda ya da yaratıcılık gerektiren mesleklerde, belki medyacılık, yazarlık, çizerlik, resim, müzik, tiyatro, e, Ya da işte film piyasası, dizi piyasası, efendim e, başka ne diyebilirim? E, medyatik ortamlar, dijital medyatik ortamlar ya da sosyal platformlar da olabilir. Hani nerede iş görüyorsanız okey. E, bu konularda da e, güzel teklifler ve avantajlar, ayağınıza gelebilecek fırsatlar görüyorum. Ee, ve aynı zamanda da sizin de yaratıcı olabileceğiniz ve belki de üzerinde başarılı olabileceğiniz e, projelerde görüyorum. <clears throat> Nedense şöyle orta yerden başlıyor gibi oldum. Evet, şuradan e, şöyle toparlayalım. E, para şövalyesi çıkmıştı. Evet, bugüne kadar zaten çalışmışsınız, ekmişsiniz, biçmişsiniz, belli değerlere ulaşmışsınız sevgili ikizler arkadaşlarım. Biraz yavaş bir enerji çünkü dünya enerjisi, değil mi? Ee, kademeli kademeli oluyor bir şeyler. Evet, para konusunda da veya iş konularında veya üzerine gerçekleştirmek istediğiniz bir projede olabilir bu. Ee, bazılarınız için ise e, istikrarlı ve uzun süreli kılmak istediğiniz bir ilişki de olabilir. Evet, artık hani burada attığınız her adımın altın olduğunu, bugüne kadar hangi emekleri verdiyseniz bunların devam edeceğini ve doğru bir yolda olduğunuzu gösteriyor. Artık hedef para krallığı ya da para kraliçeliği burada. Evet, artık burada bir devam ediş ve süreklilik var ve e, bir gelişim var, bir ilerleme var. Okey, özellikle finansal konularda e, bir ilerleme var. <clears throat> Bu arada değerli teklifler alabilirsiniz. Parayla ya da işle ilgili sağlam, stabil, elle tutulur fırsatlar karşınıza çıkabilir, çıkmış da olabilir. Ve onların keyfini sürmüş olabilirsiniz ya da sürüyor olabilirsiniz. Kimileriniz daha sürecek de olabilir bunun keyfini. Artık burada bak dört tane değnek neyi anlatıyor burada? Bak üstüne oturmuş kadın e, kokteylini yudumluyor. Evet, artık inşa ettiğiniz şeyler sağlam bir zemin üstünde oturuyor. Ee, bu bir iş, bu bir proje veya bu bir ilişki olabilir. Ve artık e, yapı, çatı sağlam ve e, çok güzel bir dönem açılıyor sizin için. Demin söylemiştim, <clears throat> kabuğunuzu kırıp hayatın tadını çıkaracağınız, keyifle, mutlu, huzurlu olacağınız bir dönem var. Kimileriniz böyle tatil modu ayarlayabilir. Kimileriniz arkadaş, eş, dostlarla e, buluşabilir.
Keyifli zamanlar yaşayabilir. Neşeli günler gibi bu kart aynı zamanda. Evet, ilkbaharı da anlatıyor demiştim ya ilk başta. Yani hani sizde de böyle bir ilkbahar gibi çiçekler açıyor artık e, hayatınızda. Çok olumlu, pozitif etkiler almakta olduğunuzu ya da alacağınızı görüyorum sevgili ikizler arkadaşlarım inşallah. E, ilişki yaşamınızda e, evet burada bir ikiz ruh bağlantısı da görmekteyim veya eş ruh bağlantısı olabilir. Belli birisiyle bir söz, bir nişan veya bir düğün or, söz konusu olabilir ya da ortaya çıkabilir. Bazılarınız için ise artık temeli sağlam, zemini sağlam bir ilişki e, üzerinde evet oturuyor ya da oturacak olabilirsiniz ve bak burada bunu kutluya, kutluyorsunuz aynı zamanda. E, hem de romantik bir hava içinde e, kupa şövalyesiyle. Evet, aranızda eğer küslük, husumet, e, e, geçen ayrılık gayrılık yaşadığınız birisi varsa e, bir barışma söz konusu olabilir, bir uzlaşma söz konusu olabilir. Bazılarınız için hayatınıza birisi girebilir, beyaz atlı şövalye gibi, kadın ya da erkek, evet. E, ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Bazılarınız hayata romantik açıdan bakabilirsiniz. Böyle şiir yazma, e, kitap yazma ya da bir şeyler yapıp yaratma arzusu, müzik yapma, e, efendim ne bileyim bir herhangi bir alanda performans gösterme arzusu ortaya çıkabilir. <clears throat> Kimileriniz için dijital ortamlarda, sosyal platformlarda, evet internet üzerinden veya kendi yaptığınız iş her neyse belli projeler ve bu projelerle ilgili evet böyle birlikte çalışacağınız, aynı zamanda e, yaratıcı fikirlerin ortaya çıkabileceği ve dostane, candan dostluklar ve samimiyet ortamı içerisinde evet artık hani yüreğinizin götürdüğü yere gitmiş gibi e, istediğiniz işlerle haşır neşir olabileceğinizi görüyorum. Ee, evet resmen hayatın tadını çıkaracağınız dönemler göründü burada. Şu iki kartla, değnek dörtlüsü ve kupa şövalyesiyle. İç dünyanızda duygularınızın da iyileştiği dönem var. Evet, e, fakat işte şurada söylediğim şu iki karta odaklanmıştım özellikle ilk başta, dikkat ederseniz. Gerilim enerjilerine karşı dikkatli olun. Akıllı olun, stratejik olun. Ee, burada duygularınıza kapılmayın, zekanız konuşsun sevgili ikizler arkadaşlarım. Gerek dış dünya etkileri ve manipülatif enerjiler olarak, gerek bazılarınızın ilişki yaşamı ya da iş yaşamında ortaya çıkabilecek ego savaşları olarak siz burada seçilmiş olansınız. Pes etmemeniz ve e, bildiğinizin arkasında durmanız <clears throat> gerekiyor. Çünkü zaten e, size karşı, sizin başarmış olduklarınıza veya başaracaklarınıza karşı e, böyle fesatlanan kişiler olabilir. Ee, siz kül yutmazsınız, e, kül yutmazsanız ve e, önceden önlemlerinizi alırsanız e, yolunuzda da gayet daha sağlıklı ilerleyebilirsiniz. Zaten burada e, iyileştirici, şifalı enerjiler de var veya böyle bir kişi var size destek olabilecek manevi açıdan da. Okey, ya da bu sizin enerjiniz de olabilir dediğim gibi. Ee, artık daha ılıman, daha böyle romantik, yine romantik dönem devam ediyor burada ve daha bir üst çıtaya taşınıyor sanki. Bazılarınızın erkekseniz eğer hayatında akrep, yengeç, balık burcundan bir kadın, bir dişi enerji söz konusu olabilir. Ya özel ilişki olarak ya yakınınız olarak veya iş bağlantısı olarak. Kadın arkadaşlarım için de sizi yansıtabilir ya da sizin muhatap olacağınız bir kadın ya da bir erkek enerjisi olması da mümkün. Dediğim gibi cinsiyete çok takılmayalım. Yani burada duygularınızın ve evet yaratıcılığınızın ön plana geçeceği ve sezgilerinizin de tap yapacağı, tavan yapacağı çok değerli, güzel bir dönem var. Böyle bir dönemde zaten hayal gücünüz gelişiyor, ilhamlar, yaratıcılık enerjileri ortaya çıkıyor ve iyileştirici, şifalı enerjileri de beraberinde getiriyor sevgili ikizler arkadaşlarım. Evet, aşağı yukarı bunları görüyorum. Genel itibariyle çok olumlu, ılımlı enerjiler göründü. Maşallah diyelim. Ee, ama tabii daha fazla mesaj almak isteyenler yükselen ve ay burçlarıyla ilgili videoları da e, izlesinler. Ben yayınladıkça takip edip e, sonra tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, abone olup tüm bildirim zillerini açmayı ve like butonuna yani beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Aynı zamanda isteyenler bu kanala destek olmak istiyorsanız bağış mahiyetinde teşekkürler butonu var her videonun altında. Oradan kanalımıza destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve şimdilik bay bay. Sağlık, sıhhat, afiyetle bay bay diyeyim.